Acıyı görmek mi istiyorsun? Gözlerime bak. Dudaklarımda söyleyemediğim sana ait duyguları. Bana her fırsatta bıraktığın yokluğunun acısını fark edeceksin. O zaman anlayacaksın acının sende ne kadar masum durduğunu. Ayrı yetişmiş güllerin birbirine hasreti gibi. Umutla kurulduğum sensiz ve sen hiç gözlerime bakıp beni sevdiğini söyleyemedin. Oysa sırf bu kelime için kurduğum hayallerdi beni hayatta tutan. Bir boşluktan içeri girdim her gece. Senli düşlerde sensiz karanlıklara süzülür gibi. Ellerin nasıldı? Küçük müydüler? Ve parmakların ince uzun mu? Parmaklarını parmaklarımın arasında hissedip seninle sahil boyu denize hiç fark etmeden birbirimize bakıp yürüyemedik. Sadece umut ettim gözlerini görebilmeyi. Ve o gözlerindeki ışıltıyı karanlık gecelerime yol göstermeni istedim. Acıyı görmek mi istiyorsun? Gözlerime bak ve yaşanmamış boşa geçen anların hüzünlü şiirini oku. Kirpiklerinden sıyırıp yanaklarına düşen dizelerinde. Bensiz yattığın o yataklarda benli hayaller kurmak kurma artık. Sabahlara merhaba derken beni seven bir şair var deyip gurur duy sadece. Ve hiç bilme o şairin senin için her gün defalarca öldüğünü. Ve bil ki insan sevdiğiyle beraber olacak mahşerde. Ve avuntun mu şimdilik? Dünyada olamadığım anları mahşere bıraktım ben. Ben seni bu dünyalık mı sevdim sandım? Ölünmüş, terk edilmiş umurumda değil, gelme istersen. Nasılsa bir gün hayat biletini kestiğinde kavuşma vakti olacak benim için ölüm. Dudaklarımda iki acı tat, yoksa acı bir tesebbüp mü olacak sana ulaşmayı beklemek? Ne yazık hiç bilemeyeceğim. Acıyı görmek mi istiyorsun? Gözlerime bak, sen uzakta, çok uzakta, bensiz bir yaşamın anlamsız günlerini yaşatmasın. Benim gibi seni seviyorum, gerçeğin de ta kendisi benim. iki bin on üç. Ben Esrarlı Gözler Vehbi Aslan. Van Arabesk Rap. Beat by İsyankar sıfır üç. Aslan Records.
<laughs>